Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yumurtalı ıspanak yapacağım. Desteklerinizi bekliyorum. Destek olmak istiyorsanız abone olup bildirimlerinizi açın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Haydi tarifime başlıyorum. Evet, güzel ıspanağımı yıkadım. Sirkeli suda beklettim. Ondan sonra tekrar yıkadım. Biraz tavaya yağ koydum. Üstüne ıspanaklarımı koydum. Şimdi böyle güzel kavuruyorum. Güzel ıspanaklarımı da kavurdum. Daha önce kızarttım, kavurduğum e, soğanım vardı. Şöyle bir kaşık soğan da, kavrulmuş soğan da üzerine ilave ediyorum. Çok fazla pişirmeden. Bu şekilde e, soğuduktan sonra dolaba da kaldırabilirsiniz. E, acil bir işiniz olduğu zaman çıkarıp hemen üstüne iki tane yumurta kırıp afiyetle yiyebilirsiniz. Çok e, pratik oluyor, rahat oluyor. Bazen oluyor işler çok yoğun oluyor. Ondan sonra temizlik gününüz olur. E, ne bileyim yorgun olursunuz, pratik bir şey lazım olur. Hemen çıkarıp üzerine iki yumurta, biraz baharat. Ondan sonra afiyetle yersiniz. Şöyle fazla pişirmeden az biraz karabiber. Şöyle biraz da pul biber. Tabii ki de tuzumu da ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Şimdi üzerine de iki tane yumurta.
Yumurtaların sarısını e, dağıtmıyorum. Bu şekilde bırakıyorum. Şöyle. Akı böyle araya karışsın, ıspanaklarla buluşsun diye bu şekilde yapıyorum. Evet, yumurtalı ıspanağım hazır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum.